Seyit Onbaşı dokuz yıl süren askerlik görevinden sonra köyüne döner. Evine vardığında köy halkı onun öldüğünü düşünmektedir ve eve girmekte tereddüt eder. Belki eşi yeniden evlenmiştir, kim bilir. Akşamdan sabaha kadar evinin önünde bekler. Sabah olunca koyunları çıkarmak için gelen bir akrabasıyla karşılaşır. Akrabası, "Seni öldü biliyorduk" der. Seyit Onbaşı, "Ben buradayım, sağ salim döndüm" der. "Hanımım evli mi?" diye sorar. Akrabası, "Hayır, evli değil, bir çocuğum var içeride" der ve seslenir. "Git haber ver." Seyit Onbaşı kapıya yönelir. Birden kapı açılır ve sekiz yaşındaki bir kız çocuğunu görür. Kız, "Anne, kapıda sakallı bir adam var, korktum" der. Annesi gelir, kapıya bakar ve "Korkma kızım, bu senin baban" der. dokuz yılın ardından Seyit Onbaşı ve kızı ilk kez böylece tanışır.